Hoş geldiniz Sayın Başbakanım. Sefalar getirdiniz. İşte Burdur, işte Başbakan Meral Akşener.
Ya şunu canlı yayına getir lan.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Akşener, Başbakan, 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 Akşener.
Sağ olun. Şimdi önce aranızda olduğum için büyük bir heyecan duyduğumu sizlerle paylaşmak isterim. Günün bu saatinde işinizi gücünüzü bıraktınız, buraya geldiniz. Bu benim için çok büyük bir vebal. Hakkınızı bana helal edin. Allah beni ve arkadaşlarımı sizlerin karşısında mahcup etmesin. Size yalan söyleyenlerden eylemesin. Sizin haklarınıza el uzatanlardan eylemesin. Kul hakkına girenlerden eylemesin. Komşun açken tok yatamazsın düsturuyla yola çıkıp komşusu açlıktan ölürken açlık mı var kardeşim, vicdansızlık etmeyin diyenlerden de etmesin. Akşama yemek yapacak, sofraya koyacak bir şeyim yok diyen kadınlara şükürsüzler diyenlerden de etmesin.
Abi şu bayrağı bir indir ya.
Ama en önemlisi,
Bayrağı indirelim abi, canlı yayındayız. Allah onları tez zamanda başımızdan alsın.
o zaten başlı başına bir çirkinlik. O çok, o, o tuhaf bir şuur altı. Bakın o çok tuhaf bir şuur altı. Şimdi yirmi Ocak iki bin yirmiden beri ben il il, esnaf esnaf, ilçe ilçe arkadaşlarımla beraber geziyorum. Bu geziyi yapma nedenim bu esnaf dükkanlarının içinde müşteri veli nimettir. Ve o esnaf dükkanlarının içinde her cinsten, her ekonomik değerden, yani kadını, erkeği, genci, yaşlısı, ev kadını, çiftçisi, besicisi, süt üreticisi, sanayicisi, işçisi, memuru, emeklisi, işsiz genci, E Y T'lisi, emeklisi, aklınıza ne geliyorsa her, her bir sosyal kesimden bir kişiyle karşılaşırsınız. Ve o insanların dertlerini dinlersiniz. Esnaflarımız bu ülkenin ekonomisinin bel kemiğidir. Bakın Tuna perde var karşımda. Onlar olmasa bu perdeli kumaşı üreten sanayicinin yanında çalışan işçi olmaz. Onu üreten sanayici olmaz. Dolayısıyla o perdeyi tüketmek için, onu satın almak için gelen müşteri olmaz. Yani bizim gibi ülkelerin, özellikle bizim ülkemizin bel kemiği esnaftır. Onlar müşterilerine, onlar müşterilerini baş tacı gibi karşılar, müşterilerine veli nimet olarak bakar. Peki, şimdi esnaflar unutuldu, köylü unutuldu, çiftçi unutuldu, süt üreticisi unutuldu, besici unutuldu, emekli zaten unutuldu, E Y T'li unutuldu, gençler unutuldu, unutuldu, baba unutuldu ama enteresan bir şey var. Unutulmayan beşli çete var. Onların vergisini, yok yok yok, biz öyle yapmıyoruz. Biz öyle yapmıyoruz.
Haramiler, haramiler.
Onlar gibi olmuyoruz. Biz milletimize, milletimize saygı gösteriyoruz. Milletimizin bakış açısına saygı gösteriyoruz. Milletimizin tercihlerine saygı gösteriyoruz. Ama bütün bu kayırmalar zehir olsun, zıkkım olsun.
Amin. Amin.
Şimdi dolayısıyla bugün de burada aynı yolculuklarımdan birisindeyim. Biraz evvel Yeşilova'daydık. Orada esnaf ziyareti yaptım ama arkadaşlarımız, hemşerilerimiz, kardeşlerimiz toplanmışlardı. Onlara da bir küçük, küçük hitap ettim. Yeşilova'ya buradan giderken, Burdur'a da geleceğim de çok üzüldüm. İl başkanımızla birlikte yola, aynı arabada seyahat ediyoruz. E, tarlalar çok dikkatimi çekti. Kimisi boş, kimisinin üstündeki ekinler şu kadar. Dedi ki bana, başkanım, abla, il başkanımız, gübre atılamadı, ekinler cücük kaldı. Şimdi mazot falan zaten gitti gümbürtüye. Halbuki biz Anadolu'yu dolaşırken bu esnaf dükkanlarının içinde çiftçilerle karşılaştık. Onların seslerini gruba getirdim ben. Milletvekili arkadaşlarımız soru önergeleri, araştırma önergeleri, kanun teklifleri verdiler. Ve iktidarda bulunan ağalara dedik ki, Bu defa yani başından Kasım, Aralık, Ocak, Şubat arasında çeşitli bölgelerde gübre atarlar. İklime göre farklı farklı zamanlarda gübre atılır. O gübreyi atamadılar. Çiftçi söyledi bize. Şimdi Nisan'da gübre atılacak. Dedik ki bu defa atılacak gübreyi ücretsiz yapın.
Arif. Mikrofonu boşa tutma.
Çiftçimiz ücretsiz olarak tarlasına o gübreyi atsın. Dediler ki kaynak nerede? Diyecektim içinden elinin köründe ama diyemedim. İşiniz olsun diye diyemedim.
Arif, ben yayındayım Arif.
Size bir iş yapılsın, bir fayda sağlansın diye deme, diyemedim. Ama ne oldu biliyor musunuz? Size o bedava gübre verilmedi. Çiftçimize verilmedi. Ama Telekom'dan tam yirmi dört milyar lira Haririlerin cebine bedavadan kondu. Ne bu? Sizin, benim, hepimizin parası. Evet, haram olsun, zıkkım olsun ama ama yetmiyor, yetmiyor. Bakın o yirmi dört milyar lirayla neler yapılırdı? Siz o gübreleri bedava atar, tarlalarınız, ürününüz ona göre yetişir. İlaç olmadığı için her bir tarlanın yarısını ot gör, giderken gördük, ot bağlamış, o otlar da olmazdı. Bunu niye anlattım? Çocuğun işsiz, çocuğun umutsuz, iki yıllık, dört yıllık okullar okuttunuz, rızkınızdan kestiniz. Ne oldu? Dört yıl sonra geldiler işsiz, iki yıl sonra geldiler işsiz ama ayısı dayısı olanların en üst dereceden maaşlarla işleri var. Peki doksan iki puan alan, seksen iki puan alan, seksen altı puan alanın atanamadığı ama elli sekiz puan alanın, altmış iki puan alanın, altmış bir puan alanın, elli altı puan alanın atandığı bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Şimdi bakın bu ne demek biliyor musunuz? Bu bir harami düzen demektir. Haram olsun, zıkkım olsunun yanında. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Böyle niye geziyorum? O esnaf dükkanlarını niye geziyorum? Onlarda var olan müşteri veli nimettir kavramını, inancını biz, biz aynen ben siyasetçiyim tamam ama aynı zamanda hep beraber seçmeniz. Seçmenin veli nimet olmasını sağlamak için geziyoruz. Bana da oyunuzu verirken beni hazrola getirin. Diğer ağaları da oyunuzu verirken hazrolda tutun. Seçmen veli nimet olsun istiyorum.
Çok iyi. Şimdi bakın, çok enteresan. Biraz evvel benim terbiyem müsait o, o sözleri, siz haklısınız. Şimdi döndürüp döndürüp bakın burada bulunan insanlar çeşit çeşit mesleklerde. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çiftçiye, domates üreticisine, biber üreticisine terörist dedi. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı tenceremi kaynatamıyorum diyen insana şükürsüz dedi, nankör dedi, vicdansız dedi, dedi baba dedi. Ama on üç tane uçakla uçmayı ayıp saymadı. on üç uçak, on üç uçak israf saymadı. İtibardan tasarruf olmaz dedi. Hadi oradan be. İtibar nasıl olur biliyor musunuz? İtibar ülkenizin nüfus cüzdanının, ülkenizin pasaportunun, ülkenizin parasının değeriyle olur. Sen paramızı pul ettin, ondan sonra on üç uçakla geziyorsun. on üç uçakla itibar olmaz olmaz.
Sınırlar delik deşik oldu. Sınırlar Yozgat'ın hanına döndü.
Elbette şimdi ne yapacağız? Evet, haram olsun, zıkkım olsun, tamam. Ama şimdi bir şey yapacağız.
Sandıkta hesap soracağız.
Evet, şimdi elbet bu seçim gelecek.
Sandıkta. Gelecek. üç Kasım'da gelecek. üç Kasım'a ayarlıyorlar genel başkanım. üç Kasım'da sandık gelecek.
Şimdi söylemeye çalıştığım şey şu. Ama erken, ama zamanda seçim gelecek. Seçmen veli nimet olarak helal oylarınızla demokrasi içinde sandıkları, sandıkları helal oylarınızla bu harami düzen bozulsun, bu harami düzeni yaratanlar gitsin diye kullanacaksınız. Sandıklar patlayacak. Biz de sizin helal oylarınızı namusumuz belleyeceğiz ve onları koruyacağız.
İyi Parti güneş gibi doğacak.
Şimdi bakın. Sağ olasın. Bak böyle diyorsunuz, böyle diyorsunuz. Yukarıdaki abinin sinir sistemi laçık oluyor. Acıyın adama. Acıyın. Çok kızıyor. Çok kızıyor ya. O için. Bence de. Şimdi bakın Burdur. Gene il başkanımızla, arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Diyor ki, şimdi bayram geçti, gene bayram geliyor değil mi? Lokum yapıyorlar, tatlı yapıyorlar. Bu işin esnafı var bu ülkede ve bu Burdur'umuzda. Burdur'da bir de şeker fabrikası var, doğru mu? Şekeri nasıl alıyorsunuz?
Üç kilo alıyorsunuz. Komşunuzu gönderiyorsunuz, bir üç kilo daha alıyorsunuz. Apartmandaki bir kardeşinizi gönderiyorsunuz, bir üç kilo daha alıyorsunuz. Esnaf kardeşlerim bir çuval şeker alamıyor. Ya lokum edeceksiniz, baklava edeceksiniz, tatlı edeceksiniz. Ben esnaftan bahsediyorum. Şeker alamıyorsunuz. Ezan mı okuyayım? Ceviz, bak şimdi başkanımız diyor ki ceviz ez-, ezmesi de gitti hatta ya diyor, üretilemiyor. Şekerden dolayı değil mi? Kaç esnaf var?
E, Burdur'umuzda Sayın Genel Başkanım e, yaklaşık bu işi yapan altmış yetmiş esnafımız var. Ama şu anda e, aktif durumda bu işi yapabilen üç beş kişi, o da elinde üç beş çuval şekeri, e, cevizi olup da son günlerini yaşayan esnaflarımız. Genelde aile, aile işletmeleri Sayın Genel Başkanım, e, en az beş altı kişi, hatta on beş yirmi kişi çalıştıranlarımız da var ama maalesef son e, iki üç aydır şeker tedariki yapamadıkları için maalesef e, sıkıntıdayız. E, yani bir de bizim ceviz ezmemiz, bu arada azıcık da reklamımızı yapalım. E, çok güzel ceviz ezmemiz vardır. E, tatmanızı da tavsiye ederim.
Kardeşim bir tane getirmedi, bana tatmanızı tavsiye ederim diyor. Hayret bir şey ya. Yani getirdin de tatmadık mı? Allah Allah! Allah Allah! Şimdi yalnız ben, ben bir bakış açısını paylaşmak istiyorum sizinle. Bozmayın adamın sinirini. Bak yukarıdaki muhteremin siniri bozuluyor. Ben de kadınlı erkekli, gençli yaşlı böyle bağırınca asaplar bozuluyor. Ha?
Benim yeğenimi Afyonkarahisar'da mülteciler Afganistanlılar dövdü. Okul müdürüne gittik. Okul müdürü dedi ki biz bununla bir şey yapamayız. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gittik. Durumu biz izah ettik. Maalesef bunu da dedi ki biz yine bir şey yapamayız. CİMER'e yazı yazdık. Dediler ki onlar sizin kardeşiniz. Beni ülkesini terk edip gelenler bizim kardeşimiz olabilir mi?
Şimdi iki bin on yılında bakın Türkiye'nin her yerinde dertler ortak, esnafın derdi ortak.
Üreticinin derdi ortak, esnafın derdi ortak, tencere kaynatmakta zorlanan kadının derdi ortak, işsiz gencin derdi ortak. Ama aynı zamanda bu ülkeye gelen sığınmacı diye bir problem var. Bu problemin